Kumandayı aç.
Süper. Tam kayda başladım, sen çıktın.
Hadi ya.
<laughs> Vallahi. <laughs>
Harikaydı bu.
İyi cırmalattı ama.
Süper. <laughs>
Dur dur dur. Kaldıramaz. Ha, bırak bırak.
Ha! Ne oldu?
Açmaz, ısırmış.
kırk yılda bir bir yere gireyim dedi, çıkamadı, ne olacak?
Ne oldu? Cherokee mi çekecek?
Lan kendi mi çıktı? Lan o kendi mi çıktı?
Kendi çıktı vallahi. Çıktı çıktı.
Çıkmamalıydı.
Tam çekime başladım, çıktı.
Ne oldu?
Ya bir strap çıkarın.
Cherokee mi çekecek?
Ya hiç sorma ya. Çok üzüldüm ya.
Büyük laf yeme oğlum.
İhsan Bey, ne diyorsunuz bu duruma İhsan Bey?
Diyorum işte su bir tadına bakalım dedik. Soğuk mu sıcak mı diye. Ne alakası girdi biz yine.
He he. Ha, ilk defa girdiğiniz bir yerden do- dolayısıyla çıkamadınız. Biz bekliyorduk zaten de. Hiç girmediğiniz için kalmamıştınız. Siz alışık değilsiniz. <laughs> Teşekkür ederim.
Gözleri kaybedin, yok et. Gözleri yok et ne olursun Şenay.
<laughs> Düşünürüz. <laughs>
Düşünün yok et, bak şapkayı verdim o kadar.
Da, da, değil mi, değil mi? <laughs>
Ben çıkarım abi, yapma yani.
Bence İhsan daha fazla zorlamaman gerekiyor.
İşte. Lan tam kilitlesene oğlum. Dişler birbirine geçmiyor ya.
İn bağla lan. Bana ne?
Ha seni şimdi Cherokee mi çekecek?
<laughs>
Ha şu rezilliği çeker misin ya?
Çekiyorum, çekmem mi?
Şu rezilliği çeker misin ya? Laf ediyorlardı oğlum, sizin anca tantananız zaten Facebook'ta olur. Sahalarda böyle olursunuz.
<laughs>
Hafif ya. İçeri çıkardı.
Bence de şöyle dördünüz tutsaydınız çıkardı ama.
İçeri bağlama lan, içeri girecek.
Gel abi. Tamam abi. Kaldır lan havaya doğru. Havaya doğru kaldır kaldır. Yeter yeter. Havaya kalktı ha.
Minik. Ne haber? Oy, bakışını yerim senin. <laughs>
Oy esiyor ama burası ya.
Bırak görüşürüz. Ha bak.
Benimkileri indirsene tatlım.
Ya uyuyorlar herhalde.
Hayır uyumuyorlar, alsana.
Güzel insan
İndirsene tavukları.